Öncelikle herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Hazal Subaşı ve partneri Ulaş Tunaztepe'den güzel görüntüler, yepyeni paylaşımlar sunuyorum. Birbirine yakışan çiftler güzel görüntüleriyle, başarılı oyunculuklarıyla herkes tarafından çok seviliyor. Şimdi de İlk ve Son dizisinin başrolüne çekilen ikili provalara katıldı. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.